Seninki kaç vitesten herkese merhabalar. Bu videomuzda Shimano'nun Urban Daypack çantasını inceliyoruz. Urban kelimesinin Türkçe anlamı ne oluyor? Kentsel, şehir, kent anlamlarını içeriyor. Bu bağlamda bu çantanın da Urban Daypack olmasının birçok sebebi var. Zaten onun için tasarlanmış. T23 diye geçiyor. Tokyo 23 diye. Özelliklerine gelelim. 23 litre bir hacmi var. Boş ağırlığı 1425 gram. Renkleri ise siyah rengi var. Bizdeki bu tanıttığımız ürün koyu bej. Bir de koyu zeytin yeşili var. Bunlar tatlı renkler. Şimdi şehirde yaşayan, şehir insanın ihtiyacı olan diyeyim, bazı ihtiyaçlar var. Ne bileyim işte evrak işleri olur. Özellikle öğrencilerin. Aynı zamanda bir messenger bag görmeyenler varsa onlar da genelde bu tarz oluyorlar. Hani önemli olan burada kolay açılabilmesi ve içinin tamamen çok bölme olmadan daha çok eşya alması. Hani zaten hepsi eşya alıyor da daha çok evrak, o tip şeyler alması. Shimano'da burada çok güzel bir detay var. Zaten detay, o kadar çok detay var ki siz böyle fark ettikçe aa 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 falan oluyorsunuz. Veya olmuyorsunuz. Farklı şekilde şaşırıyorsunuz. Tokyo. Şimdi Tokyo T23 dedik ya. Kalabalık bir şehir değil mi? Kalabalık bir şehir. Oradan o şehir kavramını bu şekilde vermiş. Başka çantalar var, başka isimler var. Onlara da daha diğerlerinde değineceğiz. Özelliklerine gelelim. Şuradan gösterirken de kaskı taşıyabiliyorsunuz. Kask çantaya adapte olabiliyor, entegre olabiliyor. Su geçirmezlik özelliği var. Altta bir sürprizi var. Onu söyleyeceğim. Bilgisayarı taşıyabiliyorsunuz. Ekstra bir bölmesi var arkada. Arkada diğer fermuarda ise hemen bu iç bölüme ulaşabiliyorsunuz. Hani bunu buradan böyle çıkartayım alayım yerine arkada bir bölüm var. Çok tatlı, acayip iyi bir detay. Onu koymuşlar. Gerçekten takdir edilesi. Yani bu çantanın önceliği kolaylık. Şehir içinde kolaylık. Tavsiye edeceğim. Yani bu çantaları Neredeyse bir aydan fazla oldu kullanalı. İncini cincini her şeyini ayarladım. Evrak işleri, yani evrak işleri yapanlar varsa ne bileyim kurye, posta, zarf bilmem ne, öğrenciler, fotoğrafçılar keza koymak için bol yeriniz var, onu söyleyeyim. Çok bölme yok, az bölme var. Bilgisayar da dahil bu işin içine. Çok tatlı, tamamen kolaylık üzerine üretilmiş bir çanta. Ne dedik özellikleri için? Kask taşınabiliyor. Su geçirmez, özel bir kılıfı var. Bilgisayar taşınabiliyor ekstra. Her şey için basitlik üzerine kurulmuş bir çanta. Bir tane daha detay var. Burada görmüş olduğunuz yerlere flaşör takabiliyorsunuz. Akşamleyin dönerken tabii ki yanlarında etrafında reflektörler var. Şurada mesela tatlı detaylar kenarlarda. Buna ekstra da bazı bölmeler var. Oralara da flaşör takarak bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Oralara bir sürü flaşör takabilirsiniz. Bu da bilginiz olsun. Kol bölümüne gelirsek de orada da güzel detaylar var. Göğsünüzde oynama yapmaması, sırtınızda oynama yapmaması için ayarlanabilir bağlantı yerleri var. Keza yine omuzlarınızın terlememesi için, yani az terlemesi için buradaki omuz bölümünde havalandırma yerleri var. Çok güzel, detaylı düşünülmüş. Sırt bölümü de keza çok iyi. Çok ortopedik. Hani aradaki boşluklarda da şuradaki hava kanallarında da terlemeyi en aza indiriyor. Bu şekilde altta zaten sağlam bir branda malzemesi kullanılmış. Benim tavsiye edeceğim ürünlerden biri. Tabii kullanım amacına göre, öyle söyleyeyim. Hani kullanım amacına göre. Bu şekilde ben Urban Daypack'i Tokyo 23, diğer adıyla Tokyo 23'ü şehirde öğrenciler, kurye işleri yapacak arkadaşlara ve fotoğrafçılara ben tavsiye ediyorum. Videomuzu bu şekilde sonlandırırken bizleri şuralardan takip edebilirsiniz. Shimano'ya yine soracağınız sorular varsa buralardan, şuralardan takip edebilirsiniz. Siz şehir içinde ne kullanıyorsunuz? Kullandığınız modeller var mı? Veya tavsiye edeceğiniz modeller var mı? Deneyimleriniz var mı? Bu şekilde aşağıdaki yorum bölümüne veya Shimano'ya da sorabilirsiniz. Onlara da yazabilirsiniz. Bizden bu bölümlük bu kadar. Diğer çanta bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İki tekerle kalın ve hoşça kalın.